Fikret. Ay Nurgül abla. Ay Nurgül abla. Çok Çok güzel.
Canım.
Ay kendimi gelin gibi hissettim.
Sanki.
Biliyorsun ilki biraz aceleye gelmişti. Nikahımız da epey curcunalıydı. Ben de dedim ki madem her şey yeni baştan başlıyoruz, o zaman seni bir ömür boyu mutlu edeceğime, buradaki herkesin göz önünde son defa söz veriyorum. Benimle evlenir misin?
Evet.
Bravo. Bravo.
<clears throat> Çiftimiz de nihayet gelmiş.
Vallahi Osman hiç eğreti durmamış oğlum ha, hayırlısı. Haydi bakalım.
Evet. Şahitlerimizi alalım.
Tabii.
Tamam. Siz geri gidin. Tamam, anladım. Siz yine şahit seçmemişsiniz. Başımıza hep bu geliyor. Ben hepinizin mahalle şahit yazıyorum.
Yo yo yo. Yalnız beni sil Osman, beni sil. Yani şimdi şahit deyince tırstım. <laughs>
Evet, şu defteriniz. Fikret Bey yardım ederseniz. Evet. Evet. Başlıyorum.
Buyurun.
Gençler ve genç kalanlar. Bildiğiniz üzere bu gece burada Fikret Bey'in gönlü olsun diye toplanmış bulunmaktayız.
En ciddisini seçtik bir de yani.
Osman artık ne coşturduysa ya. <laughs> Bravo Osman, bravo.
Oğlum hadi. Adam ruhunu teslim etti, hadi.
Hadi val bak kız kaçarsa yemin ediyorum seni öldürürüm ha.
Tamam. Sevgili telaşlı çiftimizin belgeleri Boran ailesi meclisinde incelenmiş ve evli kalmalarına bir engel olmadığı görülmüştür.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun. Siz Fikret Boran, Sayın İpek Boran'ı el üstünde tutacağınıza bu sefer söz vererek eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet. Evet.
Oh!
Sayın İpek Boran.
Evet.
Evet. Gelin çok hevesli çıktı. <laughs> Siz İpek Boran, bu deliyle daha önce evlendim. Yine olsa yine evlenirim demekte kararlı olduğunuza emin misiniz?
İyi düşün, iyi düşün.
Evet.
Peki sizler şahit misiniz? Oo. O zaman ben de sizi Boran Galaksisi'nin valisi, amiri, belediye başkanı olan Esma Boran'ın bana verdiği yetkiye dayanarak karı koca ilan ediyorum.
<clears throat> Evet. Bravo, bravo, bravo. Şuraya da bir imzanızı alayım ben hemen.
Osman'a bak, dili nasıl çözüldü.
Evet, şu an şeyi vereceğim. O zaman bunu da evin hanımına veriyoruz.
O zaman çiçek.
Çiçek tabii, tabii ki.
Evet.
Tabii ki. Oo.
1, 2, 3.
Tamam o zaman şahitler de gelsin, bir imza bir şey atalım. Hadi buradan.
Kınayı Rusya'da yapacağız. <laughs>
Evet buyurun. Esma Hanım. Buyurun.
Haydi.
Buyurun Esma Hanım. Evet.
Evet ya bir genç
Lütfen benimle bir selfie alır mısın?
Bir yastıkta kocayın.
Osman'la evet o.
<laughs> Kocalık zaten abi de.
Yenge. Tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Evet. Eyvallah. Evet, imza, imza, imza.
Allah bir yastıkta kocatsın, ayağınıza bir daha taş dolanmasın. Ama bir daha böyle bir şey olacak olursa biz hepimiz Fikret tek. Sen teksin o zaman. Ya ben nasıl bir şaka yaptım? Bir hoş geldin Armağan.
Hey. Hadi bakalım. Aslanım benim, aslanım benim, aslanım, aslanım. Ne yapıyoruz? Nereye? Buraya imza mı çakıyoruz?
Adem Bey şuraya bir yere.
Ha?
Şurayı. <laughs>
Ay.
Sevdan kuşlar misali gelip kalbime kondu. Ömrüm kışlar gibiydi, sonsuz bir bahar oldu. Esmer bir akşam vakti senle yeniden doğdu. Benden çaldıkları unut dedikleri, kaybettiğim kaderi buldum. Dünyanın yükünü yasalar payıma, dost düşman bir olup çıksa da yoluma, vazgeçmem senden yine de ben aşkla yürürüm ateşe. Yeter ki sen ellerimden tut. Dünyanın yükünü yasalar payıma, dost düşman bir olup çıksa da yoluma, vazgeçmem senden yine de ben aşkla yürürüm ateşe. Yeter ki sen yüreğimden tut. Herkes günaha batmış, sorsan adı hayatmış. Hala yalansız masum, bir tek gözlerin kalmış. Esmer bir akşam vakti senle yeniden doğdu. Benden çaldıkları unut dedikleri, kaybettiğim kaderi buldum. Dünyanın yükünü yasalar Payıma. Dost düşman bir olup çıksa da yoluma, vazgeçmem senden yine de ben aşkla yürürüm ateşe. Yeter ki sen ellerimden tut. Dünyanın yükünü yasalar payıma. Dost düşman bir olup çıksa da yoluma, vazgeçmem senden yine de ben aşkla yürürüm ateşe. Yeter ki sen ellerimden tut.